Çok güzelsin.
kırka kadar bekleyelim istiyorsanız. Sprey atma inan bak.
Tamam hasta atıyordum ya. <laughs> Elim gitti. Elim gitti. Duvara, duvara, duvara böyle yaklaştım.
Sakın basma, sakın basma.
Kurtardım sonra.
Ben basayım mı? Gel yan yanına.
Hayır basma. Çöp.
Yani yarrağımı yalarsın bir dahaki. Ben sana diyeyim.
Kanka böyle piklenmiyor.
Dikkat dikkat.
Allah Allah. Ya.
Çıkın beyler, çıkın, çıkın lan.
Ya oğlum niye çıkmadınız ki ya?
Hayda.
Bombaya bak.
Kalan son oyuncu. Biri gitti. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne lan? O, o neydi?
Hayır!
Top right. Okey, öldüreceğim onu. Bir saniye.
Abi Spencer'a çıkmaya çalışacaktım.
Umut gördün mü?
Gel, girmediler.
Valla Patu mercimek tarzı, Soldier arkadayım.
Abi söylesenize, mal mısınız?
Soldier yüz yedi yedi.
Abi Spike. Abi ne? Ne? Abi.
Bayılmışım amına koyayım.
Allah'a sevenlerin Allah'ını sikeyim. Oha.
Helal lan.
Ya yüz altmış vurdum beni.
Çok yedi amına koyayım ya, ölmüyor.
Çok yedi ya, çok yedi ya. yedi demiş vurdu.
geçer
Helal, helal, helal. Öl bir de. Bir anlamaz sanki.
Orijinal aldım Prof K S, Prof K S Shotgun aldım.
Oğlum ya G L X kanka.
Prof K S disiplin cezası aldım.
Bilal, Yok ya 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 başka
K aldım bir de.
G L X. Bir tane key'i bana ver beyler.
Yarrağımı ya bu çocuğu.
Ölmüyor. Oha lan onu yerim bak böyle.
Apo öldün, Apo, Apo öldün, Apo öldün.
Girin nasıl bekle de.
Bu kahpedeki yani.
Hazır olun, hazır olun.
Abi gelsin herkes bak, kahpeler bekliyor şeyde. Spekte bekliyor. <laughs> Girin. Girin abi.
Hadi hadi.
Diğer eldeki medikler kesin abi speye şimdiden.
Hayır lan dur lan dur.
Hayır hayır abi bir dakika durun amına.
Ya yeter ya, oğlum mal mısınız ya?
Gelin abi. Diğer eldeki medikler geçsin abi speke.
Ben spekteyim. İster şey geçsin çocuğu.
Tamam. Şimdi kim söylüyor Last Spec'i?
Hemen söylüyorum. Ee, hazır mısınız?
Hazırım. Abi kahpeye bak. Oğlum gelin.
Sikeyim.
Girin oğlum şuraya. Last to spec diyeceğiniz abi o zaman.
Girin beyler girin.
Oğlum ben söylemiyorum ama.
Nasıl oldular ya? Yo nereye gidiyor?
Buraya
Yo nereye gidiyor?
Bence ben sens yükseltsem daha iyi oynarım. Bak yeni sens deniyorum abi şu an. Normalde üç ya. üç nokta beş aldım. Artık daha hızlıyım. Daha iyi eğilimler yiyebilirim artık.
Allah'ınızı, kitabınızı, batınızı, iyileştiğiniz şey.
Celex hadi gaza gel.
Şarkıyı göster, şarkıyı göster.
Klip alsana onu.
Ne oldu? Droplasana bir alayım yerden.
Ya normal oynasana.
Trolleme lan, ciddi oyna hadi.
Hadi lan.
Ciddi oyna. Ciddi oyna. Ciddi oyna.
Yanında ilk defa bu kadar bağırırken
Komik misin Yalın aptal evladı.
Oğlum senin baktığın
Peki Yalın mı bağırdı öyle? Oo.
Yalın çık diyorum oğlum.
Onu bile kaybediyor ya. Onu bile nasıl kaybediyorsun ya? Onu nasıl kaybediyorsun ya?
Abi Yalın'ın ses tonu bile değişti amına koyayım.
Anneni Allah'ına bir söyleyeceğim sen var ya.
Defa kaybedecek bir şey oğlum, nasıl kaybediyorsun? Lütfen.
Bak bekle on dakika sonra ders diyor, tamam mı? Anneni bir sikeceğim sen, tamam mı? Bekle burada, bekle bekle.
Abo.
Abi. Demek alt.
Lan Rod ben gelin artık.
Bekle kanka dur şunu yeneyim mi? Yellow'sunu alayım.
Ya.
Abi Yalın mı?
Salak amına koyayım oynayışa bak.
Yalın katmayın oğlum.
Orospu çocuğu, tam orospu çocuğu ya.
Savaş çıkmış ya resmen. Herkes birbirine girmiş.
Herkes
Ben yanın annesine girdim direkt. Annesini siktiğim evladı. Tam orospu.
Yalın.
Bu da bak geldi yeni bir engel daha. Puanı sikeyim ya.
Süper baslar.
Sniper'da bakıyorum.
Çıkmanız lazım.
Oo no no ben kaçtım. Ananı
Farklayamayız. Sniper'ımız var.
La, ne oluyor lan? Allah'ın spası.
Az solun.
Demoları yetmiş yedi.
yedi.
Abi yanlışlıkla pipe atıyor gerizekalı. Demoya vurun. Demo seksen bir yedi.
Medik düştü. Ok lazım.
Umut
Şanssız. Bence ben başka bir evrende yaşıyorum.
Eski vurdu.